Arkadaşlar, yeni eserimin ismi Ben Ne Haldeyim. Beğeneceğinizi umuyorum. Saygılarımla. Gel gör sevdiğim ben ne haldeyim, senin için her gün ahızardayım. Var gelmezsen gelme canımın içi, İşte güzel ben canımı vereyim. Var gelmezsen gelme canımın içi, İşte güzel ben canımı vereyim. Ben dertli doğmuşum, bir gün gülmedim. Melek misin, hürü müsün bilmedim. Kul Ahmet'e bir gün gönül vermedin. Ben senin sevgine layık değilim. Kul Ahmet'e bir gün gönül vermedin. Ben senin sevgine layık değilim. Gözlerim uzakta seni arıyor, gizli gizli hayallere dalıyor. Gözlerim uzakta seni arıyor, gizli gizli hayallere dalıyor. Var gelmezsen gelme canımın içi, Kul Ahmet'im senin için ağlıyor. Var gelmezsen gelme canımın içi, Kul Ahmet'im senin için ağlıyor. Selam, sevgiler sizlerin olsun. En iyi günler sizlerin olsun.